Üç tane kiosk, iki tane daha büyük ölçekli mekan elde etmiş olduk. Bunların hepsi kamusal amaçlı kullanılacak. Birinci kiosk, hemen ışıkların yanından bağlantı sağlayan kiosk, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ödünç kütüphane sisteminin ilk deneme yapacağı yer. iki bin kitap barındırıyor. Hepsi çağdaş yayınlar. Bunlar vatandaşın kentteki meydanlarda, metro istasyonlarında, kamusal alanlarda bir yerden kitap ödünç alarak daha sonra bir başka noktaya götürüp bırakabileceği kente yayılmış ödünç kütüphane sisteminin ilki. Çok güzel bir sistemi oldu. Bugünden itibaren artık e, Mecidiyeköy Meydan'da vatandaşlar bu kütüphaneden faydalanabilecekler. Yani kentte okuma alışkanlığını, kültürünü, kent tarihini e, araştırmayı, edebiyatı e, meraklı olacak gençler. Özellikle üniversite öğrencilerinin odaklandığı bazı üniversite noktalarının metro istasyonlarına Yaygınlaştıracağımız bir e, konu olacak.
Teşvik edici olur. Çok teşvik, kolaylıkla yani.
Evet, hemen pratik.
Tabii tabii.
E, Atatürk Kitaplığı'na üyelik sistemiyle üye olacaklar.
Yani bir de yani kitap e, almaya parası olmayan çok gencimiz var. E, bundan çok keyif alırlar. Güzel bir iş. Ama yani pilot tamam ama hemen hızlıca bizim en az en az kolay ulaşılabilir on on beş yerde bu birime ulaşmamız lazım ki hissedilsin.
Kontrol.
Tabii.
Yani bunu birkaç
Biraz teknik bilgi vermek isterim aslında. Yaklaşık yüz otuz beş metrekarelik İstanbul Kitapçısı, yanında da iki yüz elli metrekarelik sanat galerisi ve üç tane de kioskumuz var. Özellikle şeyi göstermek isterim. Buradaki ses sistemi ile beraber yirmi dört saat müzik yayını olacak burada. Bu bütün hesaplarıyla vesairesiyle yapıldı. Buradaki bu gürültüyü, bu kirliliği aslında burada bir ferahlama alanı olarak göreceğiz. Şu anda canlı müzik ama aynı müzik yayını devam ediyor.
Evet. Bir de Türkiye'nin en ses kirliliğinin yüksek olduğu bir yer.
öyle.
Evet.
Burası.
Ben yani ben, ben ne zaman yaşadım?
Ee, yani
Seçim çalışmalarında bir gün sabahın kör vaktinde e, metrobüsle geldim buraya Beylikdüzü'nden.
evet.
İndim. Bu alttaki o metro bağlantısı geçişleri falan, sokak satıcıları, seyyar satıcılar, buradaki sefillik, ses, gürültü.
Sesi. En berbat yer.
Yani şehrin kalbi karaktersiz.
Aynen.
O zaman dedim ya buraya kesin bir şey yapacağız yani ve yani başlangıcı o, sağ olsun benim hayallerimin ötesine geçti arkadaşlar yani.
Böyle mutlu şey yapıyoruz.
Öyle öyle.
Şey Avrupa kenti.
Sen dün
Göndereyim yoksa sonradan mı?
alayım alayım.
Kırtasiye
Tamam, gönder bana.
Gerçi biz Dilek Hanım'la yazışmıştık, uğrayacağım dedi ama tamam.
Tamam alayım. Ama ödemesini yapalım da.
Yok, bunlar şey, Dilek Hanım'a geldi, yayın evleri gönderdi. Onların
Ha.
Öyle mi?
ödemesi yok. Diğerlerinin de ödemesi yok. Onları ben hallettim. Bu sefer öyle olsun.
Yok ya, sifte yapalım. Ben başkanıma da hediye almak istiyorum.
Tamam, yok, başkanımıza zaten bir hediye burada İstanbul bizim yeni kitaplarımızdan.
Ya şöyle başkan doğru söylüyor. Siftah yapalım.
Evet evet.
Başkan benim kitapları da desin.
Hepimiz alalım.
Öyle mi?
Aynen.
Aynen.
Peki tamam.
<laughs> Başkanın hediyesi olsun.
Bizim son kitabımızı koymuştuk.
Ay, teşekkür ederim.
Son kitabımızı verelim size de.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle biraz al geri.
En, en kıymetli hediye.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bu da Dünya Sinemasında İstanbul diye bir kitabı size hediye ediyoruz.
Aa, çok teşekkür ederim.
İyi okumalar.
E, bu serginin ana fikri şu. Özellikle İstanbul'un çok önemli fotoğraf sanatçıları e, Ara Güler, Gültekin Çizgen, İbrahim Zaman, İzzet Kehribar, Ozan Sadıç, Esin Ersin Alok, Yıldız Moran, Şemsi Güner, Nusret Nurdan Eren gibi isimlerin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İstanbul temsilleri odaklı fotoğrafları. E, sergi şunu anlatıyor. Bu sanatçılar ömür boyu resmi arşiv kayıtlarının dışında bir İstanbul belleği tuttular. Ve onların gördükleri göz aslında İstanbul'un tanıklığıydı.
Onlar fotoğrafları çekerken bu fotoğrafların başrolü bir küçük kesit de olabilir ama hep İstanbul'du. Ee, hepimizde bu duygu vardır. İstanbul'u görürken, severken, çalışırken, onunla empati kurarken ve özdeşleşirken bir süre sonra İstanbul'un kendimiz olduğunu unutuyoruz. O yüzden bu sergide ana fikrimiz şu. Bu, bu fotoğrafların tamamı aslında İstanbul olmakla beraber sanatçıların otoportreleri, yani kendi fotoğrafları aslında. E, do, dolayısıyla herkesin gözü üzerinde olan İstanbul'a gözüm sende İstanbul diye bir duygusal yaklaşım geliştiren bir e, sergi oldu. Küratörlüğünü bizzat yaptık. Burada çok güzel bir metinle e, başlıyoruz. Sizi gezdirebiliriz. E, buranın bir kamusal alan olması, bir kentin meydanında İstanbul'un hangi halinin görünür olabileceğine ilişkin bir fikri tartışıyor bu sergi. Çünkü e, İstanbul bir vitrin midir yoksa e, kenarında köşesinde kalmış insan hallerinin, e, katman katman duyguların bir yansıması mıdır? İstanbul tek bir kent değil, tek bir insan ve tek bir imajdan da e, ibaret değil. İstanbul'u bir imaja sığdırmak onun çokluluğunu, çeşitliliğini ve insan hallerini anlamamak anlamına geliyor. E, bu belki biraz Nazım Hikmet'in Memleketimden İnsan Halleri, e, İnsan Manzaraları e, şiirindeki katmanlar gibi anlaşılması gereken bir şey. E, dolayısıyla bir kamusal alanda, yani Mecidiyeköy'de bir boşluk olan, aslında bugüne kadar meydan gibi tanımlanan ama aslında bir boşluktan başka bir şey olmayan yeri meydana dönüştürürken orada hem seyredilecek şey nedir hem de seyreden kimdir meselesi çok önemli. Burada İstanbul'un sivil gelip geçen bütün insanların artık bir kamusal alanı var ve İstanbul'un kent hafızası bunu görünür kılmak için buraları artık bir e, çağdaş sanatın, fikrin, e, insan hallerine odaklanmış e, sanatın ve kültürün alanı e, kılacak bir bir yıllık arka arkaya gelecek altı sergi programı yaptı. Bundan bir sonraki sergisi e, Mecidiyeköy'de buralar hep dutluktu diye. Çünkü Mecidiyeköy Meydanı gerçekten bir dönem, bir dönem dutluk olduğu bir hafızası tamamı dutluk.
Burası tamam, meydan değil. Bu bölgenin tamamı Dutluk. Evet, yani meydandan bu tarafa Şişli Meydan.
Bu hazırlandı. Ee, Coşkun Aral'ın Unutulan Yemen diye bir sergisi arkasından gelecek.
Harika.
Güler Güngör'ün Külahsız Gövdeler, Tan Cemal Genç'in bir sergisi olacak. Ali Raşit Karakılıç'ın bir sergisi olacak. Yani bir yıllık sergi programında ardı sıra getiren bir program.
Harika.
Başkanımızın talimatı doğrultusunda kent meydanlarına sanatı, kültürü, özgür ifadeyi yaymak için kurduğumuz çok önemli bir mekan. Çok da güzel bir sergi. Ee, bir gezdirmek isterim sizi. Çalışın. En son e, ziyaret ettiğimiz e, galeride bir sergi ki sanatların İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kazandırılması oluşturulmuş. E, elliye yakın eserin
Burada var ya, hatırladım hatırladım.
e, yani yaklaşık...
Tümünü alalım dediğiniz.
Evet başkanım. Ee, burada o koleksiyonda İstanbul temalı olanları aldık. Çünkü Anadolu'yu da yansıtan, Anadolu'dan insanı da yansıtan e, bir e, ve burada sanatçıların bir kendilerinin de İstanbul temasıyla çalışırken ya da fotoğrafla çalışırken kendilerinden anekdotlarla e, İfade ettikleri biçimler var. Bu, bu kent dönüştü mü? Evet, bu kent dönüştü. Artık Sirkeci'de orada bir tra- tramvay geçmiyor. Ara Güler'in muhteşem resmi hem bir sanat eseri hem de bir hafıza izi artık. Ee, şöyle bir şey var. Ortalık toz duman meselesi.
İlerliyoruz. Arkadaşlar dönüyoruz. Viraj var.
Yollar açılıyor, buldozerler çalışıyor. Yani İstanbul'da
Kahve içmek istersin. Adın ne?
Annesi geçecek resmi.
Büşra'cığım çok memnun oldum. Gel bir fotoğraf çekilelim fıstık.
Gel, gel, gel.
İstersen maskeni de açabilirsin bir an için. Ha?
Aferin.
Büşra'cığım bir şey ikram etsem ya. He? Çay kahve içer mi? Sever mi? Ne sever?
Hepsini seviyorlar hocam.
Tamam, hangisini seviyorsa ikram edeyim okula. Ve sıkma portakal suyu var, meyve suyu var, sıcak çay, kahve.
Hangini istersin?
Canın ne çekiyorsa.
Kahve.
Kahve. Şeker olsun mu? Süt. Kahve istiyor e, ama şey e, süt istiyor, şeker istemiyor. Sen ne istersin kardeşim?
Sağ olun, sağ olun.
Niye bir şey ikram edeyim sana?
Tamam, ben de kahve alayım o zaman.
Kahve sütlü mü?
Yok, normal olur.
Normal. Şeker istiyor musun? Yok.
Yok, şeker.
Başkanım,
Vallahi ev sağlıklı.
Evet.
bir Down sendromlu akademi kuruyoruz.
Harika. Harika.
Yani çok Şişli'de evet, bir harika bir
Gelmiştik size de hocam.
Bana oy vereceğim. Vay Büşra'cığım.
Verdik zaten ona.
Şöyle bir sarılayım sana. Sana layık olsam bana yeter ya.
<laughs>
Kurban olurum sana. <laughs>
Hocam çok dertlerimiz var aslında. Bir gün böyle olup da konuşsak çok sıkıntılarımızı.
Evet biliyorum. Tamam. Şöyle yapın. Benim e, Muammer Bey'e burada kolay ulaşırsınız. Bir, bir sohbet edin.
her zaman
E, o bana zaten bana düşen bir görev varsa e, zaten benimle konuşur.
çok
Kağıthanedeyiz ya hocam.
He?
Kağıthane, kağıthanedeyiz.
Ha, Kağıthane'desin.
fark etmez.
Tamam.
Gel bana.
Etmez mi?
Tamam peki.
Hiçbir şey fark etmez.
Tamam.
Ayrıca e, gerçekten çok güzel bir akademi kuruyoruz.
Tamam bak öyle bir akademi de var.
Yani harika bir şey yapacağız.
İnşallah. İhtiyacı.
Kim alsın senin notunu?
Bu sene benim
Ee, bizden gel.
Muammer Başkanım, Muammer Başkan'la kim?
yani lisemiz bitti,
Sen
Bak,
okulumuz
çıkarken
bak,
boştayız.
arkadaşıma tamam.
bak şurada.
Sen takip et.
Tamam güzel. Hadi bakalım.
Şimdi e, yoğun
Çok sağ olun.
Annesi beyefendiyle bir görüşün.
e, şey yapmasın.
Tamam, sağ olun. Allah razı olsun.
Tamam mı? Şuradan dökmeden.
Tamam.
Annesi sen istersen tut.
Şöyle alalım isterseniz.
Evet. Arkadaşlarım bugün e, Şişli'deyiz. Mecidiyeköy'deyiz ve kıymetli il başkanımızla, Şişli Belediye Başkanımızla beraber e, Şişli Meydanı'nın, e, özür diliyorum, Mecidiyeköy Meydanı'nın yeni halini e, gezerek sizlere tanıtmak ve hissettirmek istedim. Tabii biraz kalabalık yürüdük. E, çok da fazla hissedemedik ama özellikle basın mensubu arkadaşlarımın biraz vakitleri varsa bir süre sonra daha sakin, tek başına e, bir beş on dakikada olsa dolaşmasını isterim. Çünkü burada aslında E, hayatın nasıl bir anda değişebileceğini, bir anda farklı bir şekle bürünebileceğini tam da İstanbul'un göbeğinde ve de hani dününü hatırlayanlar açısından söyleyelim, e, İstanbul'un belki de en kaotik görüntülerinden birini yaşadığımız bir alanda hayatın nasıl değişebileceğine dair e, müthiş bir çalışma olduğunu düşünüyorum. E, düşünsenize burada mesela buradan gelip geçen insanlar, e, hepimiz, hepiniz burada ya sekiz bin metrekare insanların kullanımına sunulamayan bir yer olduğunu hayal edebilirler miydi? Şu an bulunduğumuz alanda tam sekiz bin metrekarelik bir alanı İstanbul'un göbeğinde, Mecidiyeköy'de, belki de e, kişi başına yeşil alanın en az düştüğü binaların arasında gibi düşündüğümüz yerde bir alanı e, İstanbulluların e, hizmetine sunmuş olduk. Ben e, az önce il başkanımızla da sohbet ederken anlattım. Seçim döneminde bir sabahın çok erken bir vaktinde e, metrobüsle beraber buraya gelmeyi tercih ettik. İndik. İndiğimiz an itibariyle buradaki e, nüfusun yaşam alanlarının ne kadar kaos içinde olduğunu, seyyar satıcılar, arabalar, bir takım emniyet e, güçlerimizin vasıtaları, parklanmış anlamsız e, araçlar vesaire e, ve gerçekten insanı ürküten bir alan. Ta o gün yani hayat buradan değişmeli diye arkadaşlarımıza e, konuşmuştuk. E, nasip oldu, bugünü gördük. Sadece burada değil, İstanbul'un birçok alanında, birçok meydanında e, bu değişimleri yaşayacağız. Bu değişimler neye e, yansıyor? Az önce bir e, sanat e, gösterisini dinledik. Yani geçerken dinledik açıkçası. Bir müzik çalıyordu ve e, birkaç e, arkadaşımız, dansçı arkadaşımız da gösteri yapıyordu. Buradaki sanatsal etkinlikler, buradaki kültürel etkinlikler, buradaki İstanbul Kitapçısı ki Emanet Kitap'la ilgili bir süreç başlatıyor arkadaşlarım. Yazılımlarıyla beraber kütüphane e, birimimizin yapacağı, onun varlığı, e, işte bir sanat sergisinin oluşumu ve orada insanların sanatla e, buluşmaları. Ya burada aslında biz insanlara mutluluk aşılayacağız. Ve bu mutluluğun aşılanmasının şöyle bir faydası var. İnsanlar güzel alanlardan, güzel mekanlardan, güzel anılardan geçerek işine giderse işindeki performansı da artar. Evine giderse belki de o günün bütün yorgunluğunun e, üzerine bir tebessümle evine gider. Bir huzursuzluğu varsa onu evine yansıtmaz. Evinde farklı e, düşüncelere e, döner, pozitif düşüncelere döner. Tüm bu yönleriyle işte şehrin donatı alanları, meydanları, boşlukları çok çok kıymetli.
Ben e, tekrar bu Mecidiyeköy alanında sekiz bin metrekarelik bu alanda bir yeşil ortamın, bir e, estetik ortamın, içinde sanatın, kültürün olduğu bir ortamın varlığını inşa eden, tasarlayan, emeğe geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E, bundan sonra burası e, başta ev sahibi olan e, Şişli Belediyesi'nin, Şişli halkının ama İstanbulluların da yeri. Dolayısıyla halkımıza emanet, koruyup kollayacağını, geliştireceğini, bize öneriler getireceğini, bazı sanat etkinliklerini belki de bazı sivil toplum kuruluşları burada e, yapacaklar, tasarlayacaklar ve halkımızla buluşturacaklar. Alelacele gecenin bir vakti ben buradan kaçarak nasıl giderim, başıma bir şey gelebilir mi e, düşüncesinin yerine ya şurada bir soluklanayım, hatta kapalı da olsa sergi salonunun etrafında dolaşarak içerideki aydınlatmanın verdiği avantajla uzaktan da olsa bir sanat eserini inceleyeyim deme fırsatını veren bu alanı var ettikleri için ve vatandaşlarımıza da sundukları için, vatandaşlarımızın da koruyacaklarına olan inancımla herkese teşekkür ediyorum. İstanbul'umuza hayırlı olsun.
Ee,
Bu.